Arkadaşlar geldim şimdi eve. Kumaşı nasıl olduğunu size göstereyim dedim. Böyle pamuklu, viskon bir kumaş, desenli. Viskon kumaşları dört mevsim kullanabilirsiniz. Hiç terletme yapmaz. Yazın çok rahattır. Kışın da kullanabilirsiniz. Yani öyle e, çok çok ince bir kumaş yok. Şöyle göstereyim size. İç göstermez. Böyle desenli bir kumaş tercih ettik. E, altı kloş bir elbise dikeceğiz birlikte. Şimdi dikim aşamasına geçelim arkadaşlar. Elbisemizin kemeri için kalan uzun kumaşı değerlendirdim. on bir santim eninde yaklaşık iki buçuk metre uzunluğunda kestim. Yaka için kumaşı çapraz serip yedi santim eninde altmış santim uzunluğunda kesiyorum. Bu uzunluğu siz kendi boyun açıklığınıza göre ayarlayabilirsiniz. Biraz uzun kestiğim için sonradan uçlarını kestim ben. Yaka için kestiğimiz parçanın her iki tarafından da katlıyoruz, ortada birleştiriyoruz. Birleştirilen yerden iğneliyoruz. Bitene kadar iğneliyoruz. Ben videoda kısa haliyle gösterdim. İğneledikten sonra geniş tel alıyoruz. Bu parçayı ütüleyip dikerseniz elbiseye daha güzel olacaktır. Geniş tel dediğimiz böyle gelişi güzel dikiyoruz. Sonradan zaten bunları çıkaracağız. İğneleri çıkartabilirsiniz.
Kolu yüzü yüzüne getirip iğneliyoruz. Tersinden. Yani yüzü yüzüne getiriyoruz ve iğneliyoruz. İğnelediğimiz yerden dikiyoruz. Geri tuşuyla dikişinizi sağlamlaştırabilirsiniz. Kemer için kestiğimiz parçayı kenarından katlayıp birleştiriyoruz. Ucunu iğneliyoruz. İğnelediğimiz yerden dikiyoruz. Uç kısmını bu şekilde içe katlıyoruz ve dikiyoruz. Daha temiz görünüyor. Burada daha yakından gösterdim. Ayağa kaldırarak bu şekilde dikebilirsiniz hiç kesme yapmadan. Kestiğimiz ön ve arka parçaları yüzü yüzüne getirip omuzlar ve koltuk altından dikiyoruz. Önce iğneliyoruz. Parmağımla gösterdiğim yerlerden dikiyoruz.
Bu elbise dikiminin ikinci bölümüydü. Birinci bölümü izlemeyenler için birinci bölümü de yukarı link, e, yukarı ekleyeceğim. Oradan izleyip bakabilirsiniz nasıl kalıp çıkardığımı. Kendi elbiselerimden kalıp çıkarıyorum. Pratik kesim yapıyorum. Bu elbise için fermuar kullandığımızdan bir tık daha büyük bir tişört ya da elbise kullanabilirsiniz. Fermuar dikimi için elbisenin düz tarafı seriliyken fermuarı tamamen açıyoruz. Bir ucunu bir kez kıvırıp diş kısmı içe bakacak şekilde iğneliyorum. Bu kısmı yavaşlatıp da izleyebilirsiniz. Elbise giyme yönünde, yani ters değil şu anda. Ucuna kadar iğneliyorum. Fermuarı bu şekilde iğnelerken darlığını da ona göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi de diğer ucu kıvırıp yine dişleri içe bakacak şekilde iğneliyoruz. Dikmeden önce kesinlikle fermuarınızı bir kontrol edin, kapanıyor mu diye, bir sıkıntı çıkarıyor mu diye. Deniyorum şimdi. Fermuarım kapanıyor. Dikebilirim. Böyle en uçtan dikeceğiz, dişleri açarak, açarak. Fermuar ayağını takıyorum. Dikerken dişleri açarak dikerseniz parmağınızla biraz böyle itmeniz gerekiyor. Gizli fermuar tam olur. Tabi makinenize göre o değişiklik gösterebilir. Böyle parmağımla biraz iterek dikmeye çalışıyorum.
Bittiğinde bu şekilde gözükecek. Daha da gizli olabilirdi. Ama renginin gözükmesinde bir sıkıntı göremedim ben. İçindeki çiçeklerle uyumlu oldu. Şimdi de kolu takıyoruz. Kolu ve dikilecek parçayı alt ağ kol A dikişlerinden başlayarak yüzü yüzüne iğneliyorum. Yani ikisi de giyme yönünde olacak. Alttan başlıyorum. Bir sağdan bir soldan en üste gelene kadar iğneliyorum. Omuz hizasından çevirip içten iğneliyorum omuzları. Eğer par- fazla parça varsa böyle yukarı çıkarabilirsiniz. Ya da oraya büzgü yapabilirsiniz. İğnelediğimiz yerden geniş tel alıyorum. Sonra o iğneleri çıkarabilirsiniz. Ve dikkatlice dikiyoruz. Her dikimde böyle geri tuşuyla dikişinizi sağlamlaştırabilirsiniz baş, başında ve sonunda. Yaka için ütülenen parçayı ortadan başlayarak bu şekilde e, içte kalacak şekilde iğneliyorum. Elbise içte kalacak şekilde. Yine bir sağdan bir soldan ilerliyorum. Burada kumaşın fazla olmasında, parçanın fazla olmasında sorun yok. Sonradan kesebilirsiniz. Tel aldıktan sonra da dikebilirsiniz. Bu kalan parçayı bu şekilde kıvırıp daha düzgün bir görünüm elde edebilirsiniz. İğnelediğimiz yerden ya da tel aldıysanız tellenen yerden dikiyoruz.
Kloşeti üst parçayla yüzü yüzüne getirip iğneliyoruz. Biraz fazla olduğu için kloşetek zorlanabilirsiniz burada. Bir parça bırakıyorum. Çünkü orası dikileceği için biraz fazlalık bırakıyorum orada. Bu şekilde tüm çevreyi iğneliyorum. Etek ucunu ve kol ucunu da içine birer santim kıvırıp dikebilirsiniz. Viskon kumaş ipliklenen bir kumaş türü olduğu için eğer overlock, overlock makineniz varsa overlock çekebilirsiniz ya da bir terzide çektirebilirsiniz. Bu iğnelediğimiz yerden dikiyoruz arkadaşlar.